Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2019 yılı kesin hesap ve 2021 yılı Bütçe Kanunu'nun Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği bütçeleri hakkında Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce ya da konuşmamın başında ABD'nin hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele etme yasası konusuna kısaca bir değinmek istiyorum. Bilindiği kadarıyla Savunma Sanayi Başkanımız Sayın İsmail Demir Hoca ve 3 personeli çalışma arkadaşıyla ilgili mal varlığını doldurma ve vize yasağı getirildi. Ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası mali kuruluşlardan borç alması yasaklandı. Değerli arkadaşlar, ben savunma sanayinin bu uygulamaya maruz kalan, tabii ki bu 4 isim üzerinden Türkiye cezalandırılıyor, maruz kalan 4 arkadaşımıza, 4 kamu görevlisine elinizin tersiyle itin diyorum bu kararı. Çünkü bir devletin kimden silah alacağını bir başka devlet belirleyemez. Artı Amerika Birleşik Devletleri'ne bu konuda cesaret veren bizim içinde bulunduğumuz NATO birlikteliği de buna imkan sağlamaz. Çünkü NATO'nun hiçbir belgesinde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek tedarikçisi olarak gösterilmemektedir. Biz bağımsız bir devletiz. İstediğimizden istediğimiz şekilde alırız. İhtiyacımız ne ise. Hiç kimse bize rol biçmesin. Bu Amerika Birleşik Devletleri de başta olmak üzere. Ve Türkiye'nin hiçbir şekilde hiçbir uluslararası metinde de bir taahhüdü bulunmamaktadır. Ayrıca şu uygulanabilir mi diye Büyük Millet Meclisimizin değerli üyeleri de düşünmesi lazım. Cumhurbaşkanlığı Hükümet Kabinesi de düşünmesi lazım. Bize madem hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele kapsamında değerlendiriliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bizi hasım görüyorsa biz onları nasıl göreceğiz? Bunun değerlendirilmesi lazım. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri özellikle NATO ülkelerinin hemen hemen %80 askeri ihtiyacını karşılayan tek tedarikçisi konumundadır. Alınacak mal ve malzemelerin yurt içinden temin edilmesi en azından bir süre yolunun araştırılması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü onlara verilecek en güzel cevap onlara akacak paranın musluğunu kesmektir. Bunların hepsi mal satmak maksadıyla yapılan uygulamalardır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, devletimizin üç önemli kilit kurumunun çalışmaları fedakarlık, cesaret ve feragat örnekleriyle doludur. Bu üç kurum hakkındaki konuşmama bu kurumların görev alanını ilgilendiren ortak birkaç hususa değinerek başlamak istiyorum. Birinci, İkinci Dünya Savaşlarından, hatta postmodern Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor. İnsanlar sokaklarca rahatla gezebildiği, sosyal, ekonomik, kültürel ve benzeri yaşantılarını arzuladığı şekilde gerçekleştirebildiği sürece hakimiyet savaşlarının bittiği, hayatın normalleştiği sanılıyor. Halbuki savaşlar ekonomik, kültürel, diplomatik veya terör yoluyla açık ya da vesayet ve hibrit şeklinde devam ediyor. Genellikle savaş denildiğinde Hollywood filmlerini hatırlıyoruz biz. Savaşın, çatışmanın dehşetini yaşamadığımız için ne gibi önem arz ettiğini bilmiyoruz. Ve onun için rehavet içerisindeyiz. Asıl savaşı fark edemiyoruz. Halbuki savaşlar sürekli devam ediyor ve dost bildiğimiz çoğu ülkenin el altından bizim düşmanlarımızı desteklediklerini ve bizlerle dolaylı yoldan savaştıklarını da biliyoruz. Mesela bu bizimle savaştığını değil, başka yolla nasıl savaşıldığını göstermek açısından örnek veriyorum. Almanya örneğini alalım. Almanya İmparatorluğu'nun 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda kaybettiği topraklarını ve nüfuz alanını bugün sahip olduğu ekonomik, kültürel ve politik gücüyle geri almakta kalmadığı, Alman İmparatorluğu'nun ve Hitler Almanya'sının kılıç, tank, top ile egemenlik kurmaya çalıştığı Polonya, Çekya, Avusturya, Slovakya, Macaristan, Karadağ gibi ülkelerin hemen hemen tüm irili ufaklı sanayi tesislerini, Ar-Ge şirketlerini, bankalarını, sigorta şirketlerini, marketlerini, lojistik firmalarını, hatta pastanelerini, postanelerini, ekmek fırınlarını, kırtasiye dükkanlarını bile satın aldıklarını görüyoruz. Ve bunlar kural belirleyen psikolojik baskısı ile hiç fark ettirilmeden yapılıyor. Bir başka alan ise insanların, insan beyninin ve algısının kontrolü konusudur. Burada da silah ve mühimmat yoktur. Medya, eğitim kurumları ve etki ajanları vasıtasıyla bu işlemler yapılmaktadır. Fransa, İngiltere, ABD, hatta İtalya, Ön Asya'daki, Afrika'daki, Uzak Asya'daki ülke yöneticilerinin hemen hemen tamamının çocuklarını teslim almıştır.
Ve bu çocuklar bunlara teslim edilmiştir. Bu ülkelerde yönetici sınıfı da, bürokrat sınıfı da, teknokrat kesimi de bu yabancı ülkeler yetiştirmektedir. Eleman yetiştirdikleri alanlar sadece kamu ile, ekonomi ile sınırlı kalmamaktadır. Din alanında da eleman yetiştirmektedirler. Örnek, İslam ülkesi olmayan İngiltere, İslam dünyasının en büyük alim diye geçinen insanlarını yetiştirebilmektedir dini konularda. Hedef ülkeler, zihinleri işgal edilmiş bu nesiller vasıtasıyla teslim alınmakta ve en rahmetsiz şekilde gasp edilmektedirler. Postmodern gaspta silah yoktur, asker yoktur, askeri personelin araç ve gerecin kaybı söz konusu değildir. Ülkenize gönderilen bayrağa sarılı tabutlarla gelen asker cenazeleri olduğu için de toplumdan tepki gelmemektedir. Kimi zaman yönetici, kimi zaman kamuoyu oluşturucu, kimi zaman akademisyen, kimi zaman asker, kimi zaman medya mensubu, hatta siyasi kılıklı işbirlikçiler sahaya sürülerek onlar üzerinden ülkelerin iradeleri, beyinleri kontrol altına alınmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, günümüz savaşlarında sivil uzmanların geliştirmiş olduğu teknolojiler askeri stratejilere hizmet edecek şekilde kullanılmaktadır. Bu nedenle cepheye sürülecek kalabalık insan gücüne fazla ihtiyaç kalmamıştır. Ve bunları yapan ülkelerin hemen hemen tamamı mermi atmadan ülkeler üzerinde hakimiyet kurmaktadırlar. Mermi atmadan ülkeler üzerinde hakimiyet kuran ülkelerin bugün korkulu rüyası bir iki mikrobiyoloğun, kimyagerin, bilgisayar hackerinin sebep olacağı yıkımlar ile toplu ölümlere sebebiyet verecek kirlenmeler, hastalıklar ve doğal afetlerdir. Bir yazılım ya da virüs yoluyla ülkeleri evlerine hapsedebiliyorsunuz bugün artık. Bazı ülkeler muhtemel gelişmeleri kontrol altına alabilmek için Amerika Birleşik Devletleri gibi hala biyolojik harp silah ve araçları üretmektedirler, masum isimler altında, parantez içerisinde söylüyorum. Fransa Silahlı Kuvvetleri Etik Kurulu askerin acı duyma hissini köreltecek, strese dayanıklı hale getirecek, uzun süre uyanık kalmasını sağlayacak, fiziksel ve psikolojik kapasitesini artıracak ilaç ve ameliyatlara müsaade etmiştir. Askere çip takılmasına izin veren kararı onaylamıştır. Çin biyonik asker testlerine başlamıştır. ABD ve bazı ülkeler telekomünikasyon ve mobil telefon üreticisi Çin firmalarını ülkelerine zarar verebilecekleri gerekçesiyle, düşüncesiyle ülkelerinin dışına çıkarmaya zorlamaktadırlar. ABD, İngiltere, Rusya, Singapur, Çin Halk Cumhuriyeti ve Polonya gibi ülkeler için uzayda bulunduğu, içinde uzayın da bulunduğu bir siber savunma gücü oluşturulmaktadır. Bunu detaylandırarak sunmam Elimdeki zaman nedeniyle Sayın Başkan da zaman uzatmadığı için şey diyorum, burada keseceğim. Bu hususların tamamı Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği tarafından Milli Güvenlik Siyaset Belgesi kapsamında değerlendirilmeli. MİT Müsteşarlığı bunlarla ilgili araştırmaları yapmalı. Savunma Sanayi Başkanlığı da bunlara destek verecek hazırlıkları, altyapıyı kurmalıdır diyorum. Yani günümüz artık klasik mücadelelerin dışına çıkmıştır. Dünyayı çok yakinen takip edip klasik yöntemlerden günümüzün ilerisindeki yöntemlere Türkiye geçmek zor.
Teşekkür ederim Sayın.